Diş tedavilerinin tamamlanması için yeniden diş hekimi koltuğuna oturuyor.
Dilek Hanım'la birlikteyiz. Dilek Hanım'ın öncelikli olan tedavileri yapıldı. Diş eti sağlığına kavuştu. Kısa süreli bir ortodontik tedaviden sonra diğer tedaviler için Gizem Hocam'layız. Buyurun hocam.
Evet, Emre hocamızın da bahsettiği gibi Dilek Hanım'ın tüm tedavileri bitti ve son basamak olan protetik diş tedavisine geldik. Bugün Dilek Hanım'ın preparasyon dediğimiz kesimleri yapılacak, ölçüler alınacak ve ardından arka dişlerinin köprülerini teslim etmiş olacağız. Evet, bugün Dilek Hanım'ın preparasyon işlemlerine başlıyoruz.
Diş tedavilerinin ilk seansında diş hekimi Doktor Emir Bahman Şahbaz ortodonti uzmanlığını ortaya koymuştu. Şimdi ise diş hekimi Doktor Gizem Kılıç protetik diş tedavilerini uygulayacak. Sağlık önlemlerine son derece dikkat eden güzel doktorumuz büyük bir özenle Dilek Hanım'ın dişlerini tedavi ediyor.
Evet, uzun bir preparasyonun sonuna geldik. Evet, mükemmel dişlere kavuşacağız. Heyecanlı mıyız? Çok. Evet.
Evet hocam. Şimdiye kadar neler yaptık? Bir hatırlayalım. Dilek Hanım'a neler yaptık?
Hadi özetleyelim. Önce diş taşı temizliği yaptık. Ardından aşınmış olan fırça abrazyonlarının dolgularını yaptık. Emir Hocam ortodontik tedavilerini tamamladı ve artık protetik diş tedavisinin yani köprülerinin de sonuna geldik. Hepimiz çok heyecanlıyız. Finalde görüşmek üzere.
Evet. 10 yaş genç görünmek için finalde görüşmek üzere.